Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz. Gençler bildiğiniz üzere FIFA Mobile'de Retro etkinliği gelmişti. Onun da videosunu çekmiştim. O videoyu da gençler açıklama kısmına bırakacağım ama videomuza geçmeden önce gençler kanala abone olup videoyu da beğenme, beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu edersiniz beni. Gençler biliyorsunuz ki Retro etkinliğini tanıtmıştık ve Retro etkinliğinde demiştik ki çok oyuncu lazım değil ama ben yine bir oyuncu alacağım ve sağ orta sahayı seçmiştik. Bugün sizlerle birlikte o sağ, sağ orta sahayı alacağım. Gördüğünüz gibi gençler etkinliğin bitimine son dokuz gün kaldı. Bu dokuz gün sonra yeniden bir etkinlik gelecek. Biliyorsunuz ki FIFA Mobile ee, hemen e, yeni sezon hemen gelmeyecek. Kasım veya Aralık'ı bulabilir dediler. De, diyorlar daha doğrusu. Kasım veya Aralık'ı bulabilir diyorlar. Biz şimdi sizlerle bugün ee, alacağız. Almadan önce ama sizlerle önce bir paket açılımı yapalım. Gördüğünüz gibi burada altı yüzlük bir paketimiz var. Hemen sizlerle şöyle açalım. Ee, bakalım ne çıkacak. Hemen şöyle basıyorum ve iki yüz elli bin coins gayet iyi. Bir kere daha açacağım. Açamıyoruz. Bir kere açılmıyormuş bunlardan. Şimdi bir kere daha açalım. Bakalım ne gelecek ve beş yüz retro puanı geldi. Ve iki bin altı yüz elli oldu. Şansıma tüküreyim ya. Bakalım buradan ne gelecek. Ve üç yüz bin coins oldu. Gençler zaten iki bin beş yüz istiyordu oyuncu için. Biz ama sizlerle hemen oyuncuyu almayacağız. Oyuncuyu almadan önce gençler ee, retro odalarına girip tabii ki de bunları oynayacağım. Hemen oyuncuyu alıp, yani video çok kısa oldu yoksa. İlk önce böyle oyunlara bir oynayalım. Ondan sonra oyuncuları alırız. Hemen oyunumuza geçelim. Bu arada bugün bilgisayardayız. Bugün bilgisayardayım. Daha doğrusu zaten anlamışsınızdır. Bugün bilgisayardayım. Telefondan çekmek istemedim bugün. Bilgisayardan denemek istedim. Büyük ihtimalle artık bilgisayara dönerim. Şöyle yenilensin. Şöyle tekrardan bir vuralım ve bunu bitirdik. Bowling'ti zaten. Chatril. Ve dokuz gün sonra da gençler yeni etkinlik gelecek. Büyük ihtimalle bu dokuz günde kaçına tekamül ediyor? yirmi bir veya yirmi ikisinde gençler yeni video gelebilir. FIFA Mobile'in yeni bir videosu gelebilir. yirmi birinde gelmez de e, belki yirmi üçünde gelir. yirmi üçünde gelebilir. Çünkü yirmi birinde yeni video gelecek. O yüzden bitti. Şuradan bir yüz bin daha coin çekeceğim. Şöyle. Evet.
Bakalım hemen sıradaki etkinliği de yapalım. Alabildiğimiz kadar sonra şey alacağız ama ilk öncelikle şöyle. Evet, şöyle koşalım bakalım Agüero'yla. Yardır Agüero. Agüero. Kun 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 Agüero. Bakalım Agüero gidiyor. Agüero. Pa, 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 pa. Şurada şöyle bir hareket yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi buradaki oyuncularımızı da aldık. Buradaki etkinliği de yaptık. Hemen gördüğünüz gibi gençler iki yüz verdim. Evet gençler, şimdi girip oyuncumuzu alalım. Ee, Red City merkezden hemen şöyle. Evet, gördüğünüz gibi üç bin iki yüz elli yapmışız. Biz hemen şuradaki iki bin beş yüzü ve gençler sağ orta saha olan Adama Traore'yi alıyoruz. Biliyorsunuz ki Adama Traore çok hızlı bir oyuncu ve bir o kadar da çevik. Benim çok beğendiğim bir oyuncu. Ne yalan söyleyeyim ve oyuncu kadroda büyük ihtimalle. Oyuncu kadroya koyabildik mi? Ve gençler yüz kırk üç gen olduk. Ama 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 oyuncuyu geliştirmemi istiyor. Ben gençler oyuncuyu geliştirmeyeceğim. Çünkü gerçekten bizi so-, soyup soğana çevirebilir. Para biriktirmemiz lazım veya oyuncu satmamız lazım. Çünkü ikinci santrofor, evet gençler bunu istiyor ve benim de bende para yok. Para olması lazım, o yüzden para biriktirmemiz lazım. Para biriktirmediğimiz sürece kesinlikle, e, olmaz yani. E, dokuz gün içerisinde bir oyuncu da olabilir, alabilirim. Bir sürpriz video da olabilir. Çünkü biliyorsunuz ki bir önceki etkinliğimizde iki oyuncu almıştık. Bir oyuncu alıp bırakırım diye düşünmüştüm ama iki oyuncu, iki oyuncu alıp iki video çıkmıştı. Belki dokuz gün içerisinde bir oyuncu, bir oyuncu daha alıp onun videosunu da çekebilirim ama aklımda şu anda isim yok. E, bakalım isterseniz sizlerle bir. Hangi oyuncu alabiliriz? Bir sonraki etkinlik için, bir sonraki, e, o, e, video için, belki bir sonraki video çekeceksem hangi oyuncu alabilirim? Ona bir bakalım hemen şuradan Red City'den. Gençler şimdi, e, dur bakalım bakalım aşağılarda neler var. Sol kanat gençler Turan var. Gençler alalım mı? Turan içinde de şey istiyor ama bunu istiyor. Aslında alabilir. Turan alabiliriz. Ben gençler yüz beşlik stoper lazım değil bize. Zaten stoperlerimiz bence gayet iyi. Gençler belki, belki diyorum, kesin konuşmayacağım ama belki Turam alabilirim. Hatta Turam için de bir yola çı-, başlayalım, çıkalım şuradan. Oha! Turam için de gençler şuradan bir yola çıkalım.
Ee, kaç kaç gidiyor? dokuz yüz. Bak, bu da bir nokta iki yüz yirmi beş bin, bir milyon coins var gençler burada. Bur-, buradaki bir milyon coins alıp ben o ikinci santraforu beceri geliştiricisine ikinci santraforu fullleyeceğim, maxlayacağım. Gençler kesin konuşmayacağım ama belki yüz beşlik Thuram'ı buradan alabiliriz. Gençler gördüğünüz gibi kadromuza bugün yeni bir isim kattık. yüz kırk üç gen yüz yetmiş iki kimyamız oldu. Mükemmeliz bence şu anda. Çok iyi bir kadromuz var. Ve gençler yedeklerimde de yüz on tane oyuncum var. Altta onları size göstereyim. Ee, yarısından fazlasını satacağım. Onun da bilgisini vereyim. Bunların yarısından fazlasını satıp sırf para gelsin diye yarısından fazlasını satabilirim. Bir videomuzun sonuna gelelim. Dediğim gibi ikinci oyuncuyu alırsam zaten kesinlikle videosu gelecektir. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.